Misal e, zorla çalıştırma yasağı, çocukların e, zorla e, dilendirme.
Şeylerde sayılarla çıkarabiliriz falan diye. İşte farklı dillerde falan işte dediğin gibi belki mülteci çocuklar için Arapça mesela falan. Öyle bir şey de ekleyebiliriz belki.
Var mı ekleyecek, ekleyeceğiniz bir şey? Belki zaman içerisinde yine şey yapabiliriz. Hani aklınıza
Aslında hani çocuklara yönelik bir e, e, hak, hak temelli bir habercilik içeren bir e, gazete olacaktı. Kağıt bas, baskı olarak filan. Ee, hani bu uz- uzun süredir düşündüğümüz bir şeydi. Bir beş altı yıl öncesi var bunun. Böyle de bir Sivil Düşün'ün e, sağ olsun desteği sayesinde dijital gazeteye dönüştürebiliriz diye düşündük. Bunun bir avantajları vardı, bir takım avantajları var tabii. Çocukların çocuklara yönelik bir ya da çocukların herkese yönelik bir e, habercilik e, faaliyetine dönüştü. E, bu aslında çocukların medyaya katılımını sağladı. Yani Türkiye'nin üçte biri, Türkiye nüfusunun üçte birinden fazlası çocuk ama o insanlarla ilgili verilen kararlarda ya da işte e, yapılan işlerde çocuklara bir şey sorulduğu yok yani. Kendilerinden bir fikir alınmadan kendileriyle ilgili her konuda bir sürü karar veriliyor ve uygulanıyor. Ve o karar, ne o kararlara katılımları, hakları var, ne de akla gelinip soruluyor yani. Burada sadece e, bu içeriği sağlayan kişiler çocuklar. Yani ana akım medyada ya da işte bilinmedik alternatif medyada çıkan bir sürü haber ya da çocuğun kendi ya da e, yaşadığı çevrede gözlediği şeyler, herhangi bir e, konu yani haber olabilir, haberleştirilebilir. Yani Sivil Düşün'ün de şöyle bir faydası oluyor. Bizim gruba e, yani çalışmaya katılan e, çocuklardan e, bir, bir kısmı zaten Sivil Düşün'e kendi projeleriyle e, başvurup destek almış çocuklar. E, dolayısıyla e, böyle bir özgüveni kazandırıyor belli bir yaş grubuna ya da bizim gibi bu alanda bir şeyler yapmak isteyen insanlara da küçük de ya da işte belli ölçekte, yani desteği sınırlı da olsa bir fırsat yaratıyor, bir olanak, bir alan açıyor yani. O bakımdan çok önemli.
İletişime geçebilirsiniz. Yani orada ekleme, çıkarma veya öneri de verebilirsiniz. O yüzden yanlış olursa sorabilirsiniz özellikle.
Cinsiyetçi ve ayrımcı bir dilden uzak durmak.
Ee, çocukça değil, çocuğa göre haberlerin olduğu bir gazete.
Çocukların sesini duyurmaya yönelik bir proje.
Yerel ve uluslararası konuları ele alan Türkçe çocuk gazetesi.
Çocukların haklarını daha çok kitleye duyurmak. Evet. <laughs> Orayı keseriz.
<laughs>